Evet dostlar. Yapılacak şey şu. Sırtımıza malzemelerimizi alacağız ve taşıya taşıya gideceğiz, geleceğiz yani başka yapacak bir şey yok. Şimdi bunlar burada kalsın. Şimdi biz ne, ne alıyoruz biliyor musun sırtımıza? Şu kayıp özel yakıtı taşıta yüklüyoruz. Kimyasalı taşıta yüklüyoruz. Bunları hep taşıta yüklemek zorunda olduğumuz şeyler. Taze su, bunu da taşıta yükle. Bomba kalsın. P K'ya kalsın. Birkaç kazık mazık alalım yanımıza. Kan torbasını boş ver. Bir dakika bak şu işaretleyelim. Bu bir. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Bunları alalım. İki tane de merdiven alalım. Tamam. Bu malzemem burada kalsın. Hızlı bir şekilde gidelim.
Begin the scan. Have a pleasant journey.
Ne yazık ki böyle gitmek zorundayız. Şunu yapabiliriz belki. Map. Bir dakika map. Şurada bir tane ev vardı. Şuralarda bir yerde. Şu muydu? Yok değil. Buralarda bir yerde bir ev vardı. Dinlenmiştik yani. Buradaydı galiba. Hah, bu çevrimiçi barınağa gideriz. Çok değil. Yani çok da değil. Çokça çok değil. Geldiğimiz yoldan dönelim. Oraya gidelim. Hatta dümdüz de gidebiliriz. Hiç sorun değil.
Weapons restrictions lifted.
Gideriz orada. Işınlanırız. Işınlanma hakkımız var ya. Yani henüz var mı bilmiyorum da. Gideriz abi oraya. Deneriz bir. Manzara güzel de görev saçma. Ha, şöyle bir şey yapabiliriz. Bu fikri değiştirmek için ikiz kardeşin yanına gitmemiz lazım. Tek mantıklı açıklama o. İkizini alacağız. Buraya geleceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Tek şey bu. Mantıklı açıklama çıkar yolu bu gibi. Ne oluyor be? Ya şu yağmur bitiriyor bizi ya. Vallahi bitiriyor bizi. Arabayla gitmek güzel. Yağmurda yakalanmıyorsun falan, sıkıntı yaşamıyorsun ama işte yani. Buradan karşıya geçmemiz gerekiyor. Harika. Hop. Ne yuvarlandık ve bütün malzemeleri de döktük. Şimdi şöyle bir haritaya bakalım. Buradan yol yok. Buradan şöyle aslında karşıya geçip yok, karşıya geçmemiz gerek yok. Kıyıdan kıyıdan gidebiliriz lan.
Ya da karşıya geçeceğiz. Öyle daha kolay olur. Oo. Böyle gideceğiz. Biraz dinlen, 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 dinlen. Dinlen, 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 dinlen. Heh. Ne yapıyorsun? Pampa tırmanacaksın. Tırman, tırman, tırman. Güzel. Atla karşı. Çok iyi. Evet. Çok az kaldı. Şöyle suya düş. Az kaldı. Az kaldı, az kaldı. Çıktık sayılır. Çıktık sayılır. Tamam, bu kadar. Şimdi bakalım. He, yeniden karşıya geçmemiz lazım. En uygun yerden geçelim. Burası uygun mu? Hayır değil. Ne yapacağız? Şöyle gideceğiz çapraz çapraz. Harika. Sağ yap. Sol yap. Sağa doğru gitmeye çalışalım. Sağa doğru. Güzel. Devam et. Yüzerek gidiyoruz güzel güzel. Devam et abi. Hiç hiç şey yapma. Kalkma kalkma. Yüzerek git. Şuradan gider miyiz? Gideriz galiba. Bir şey düşürdük mü? Hayır. Şuradan gideceğiz. İnanılmaz. Çıkalım abi. Çıkalım abi. Harika. Harika. Ya sırf oyun bize pislik olsun diye yaptı bunu ha. Ne bu ya? Alalım sırtımıza. Harika zıplıyoruz ya. Az kaldı. Abi uzakta olduğunu biliyorum da ne yapabilirim? Malzemem uzakta, farkındayım.
Nice.
Evet, hepsi çok uzakta. Yazmanıza gerek yok. Ama hepsini geri dönüp alacağım inşallah.
There we go.
Gönlümden geçen odur.
That's a big one.
Ne oluyor be? Şimdi bizim oradaki malzemelerimizin hepsi gidiyor mu ya? Bir dakika lan. Özel dolap. Ah be, özel dolaba koysaydık keşke. Neyse.
Your work is greatly appreciated.
Kötü oldu bu. Bütün hepsi gitti mi şimdi oradakilerin? Abi çok üzüldüm şu an. Keşke özel dolaba yerleştirseydim onları ya. Kamyon neyse de malzemelere üzüldüm. Tamam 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 hızlı. Buradan şey yapabiliyor muyuz? Işınlanma. Kullanabiliyor muyuz? Evet, kullanabiliyoruz. İlk defa kullanacağız. Nereye ışınlanmak istiyoruz? Hayır, bura değil. Bura değil. Nereydi ya? Bu ne be? Dağ düğüm şehrinin kuzeyi. Bura mıydı ışınlanmak istediğimiz yer? Hayır. Hayır. Şuraya bir ışınlanalım bakalım.
Ready to take the plunge?
Dur bakalım, ilk defa ışınlanırız.
So, the only things you can bring with you is yourself, and maybe a few other trinkets that are really important to you. Okay, close your eyes. Picture your destination.
Bütün eşyalar gitti abi.
Hold it in your mind.
Harika. Atlayalım bu sahneyi artık. Uza- uzatıyor. Gev gev gev. Doğru yere mi geldik? Atla. Tamam. Şu an doğru yerde miyiz? Buradan bakabiliyor muyuz? Saçmalığa bak. Bir dakika, bakabiliyoruz galiba.
Ascending.
Yanlış yere mi gel- geldik la biz? Vallahi yanlış yere geldik galiba. Bizim gelmemiz gereken yer... Dur bir dakika. Nereydi? Şura. Mamanla Güney Düğüm şehrine gitmemiz.
Scanning Bridges I D.
Güney Düğüm şehri.
Verifying I D.
Güney Düğüm şehrine gideceğiz. Güney Düğüm şehri.
Clear. All weapons will remain locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges.
Hadi kankacığım. Ne yapıyorsun be? Çömdün oraya.
Okay.
Allah Allah, çok ilginç.
Güney Düğüm Şehri. Hadi hızlı ol. Geç. Güney Düğüm Şehri. Buraya. Evet, yanlış yapmışız. Atla. Bizi alacak falan filan konuşacak. İşte ışınlanıyoruz, hazır mısın diyecek. Biz de okey diyeceğiz. At diyorum. Bu sinematikleri geçiyorum. Çıkıyorum. Bu iyi oldu bak. Hızlı gittik yani. Burayı da geçtim. Allah'ım yarabbim, bitmiyor bu abimizin ışınlanması. Şimdi bir tane motor alalım. Zaten hiçbir malzememiz kalmadı. Değil mi? Motorumuza binelim. Ekipman üret. Ne alalım? Motor. üç teker uzak mesafe. Onayla. Tamam. Kan torbası var. Güç zımbırtısı var falan filan. Onayla. Çık buradan. Bas gaza dostum. Ne oluyor lan?
Keep on keeping up. Weapons restrictions lifted. Keep on keeping up.
Lan burada da yapabilirdik ya ya. Neyse. Fren tutmuyor. Ya şu müzik bitiriyor beni ya. Allah kahretsin ya. Heh. Şimdi kızla konuşacağız. Diyeceğiz ki böyle böyle böyle. Fikrini değiştirmenin bir yolunu bulalım diyeceğiz burada. Ya umarım buluruz. Bilmiyorum, bakalım.
Hey, Sam. Thanks for coming back.
Got something for you. These are your new cufflinks.
Ay sırtım.
They still work as a terminal, but I've added... I should explain. B Ts are connected to the other side via umbilical cords, right? When those cords bring the matter of our world into contact with the antimatter of theirs, boom, void out. But just as Deadman theorized, your blood does have unique properties. It can be used to cut a B T's cord. So I've added that function. Cut the cord of the B T, and it returns to the world of the dead. No B T, no void out. Win-win.
Evet. Yeni malzememizi aldık.
These things can cut 'em loose.
If you can get close enough without them noticing, yes.
Cord snipping super handcuffs.
Right. Let's try them out. Cut the cord connecting us.
Kız niye ağlıyor şimdi? Kahve yüzünden mi ağlıyor yoksa şeyden mi ağlıyor? He. Kız şeyi kesiyor. Vay be. Bebeğiyle bağını kesiyor.
She's sound asleep. I made sure she got plenty of milk. Just do it. Please, Sam. Set us free. This world was never hers, but all the same, I didn't want her to leave it. Even though she's already lost.
Kızın hikayesi çok dramalı ya.
Truth is, she's not really my daughter.
The attack and everything, that was all a lie.
No, that part was true. My ovaries can't produce eggs, and Lockne has trouble with her uterus. Long story short, neither of us can have children. I was all right with it. I mean, <laughs> children, who needs them, I thought. But my sister thought differently. Lockne wanted a child, someone to carry her genes. She fell in love with another member of Bridges, but he died in an accident. She was devastated, of course, as was I. Back then, strong emotions like that, I could feel hers and she could feel mine. When I sensed her desire to join him, to end it, I went to her and said, let's have a baby.
We took one of Lockne's eggs and fertilized it with his frozen sperm. And I carried it to term.
He, çok karışıkmış.
A healthy baby grew inside her.
Üçlü yapmışlar. O ona eklemiş, o ona eklemiş. Öyle bir şey olmuş.
But then there was the attack. And our bond was severed. I wanted to tell her, but I was bound to the child. I couldn't just abandon her.
Ne dramalar ne dramalar.
But I was wrong.
Evet, hatalıydın.
Lockne needs to know.
Ya şu çerçevesiz gözlükler iyi hoş da temizlemesi zor oluyor. Bir de çok çabuk kırılabiliyorlar. Ya çok hassas oluyorlar. Ben de onlardan almayı düşünüyordum da bir ara.
You have to break some ties to forge others. Can't be tied to everything. If we're going to reconnect the world, I need to reconnect with my sister first. So please, Sam, do it.
Allahu Ekber de vur bıçağı. Aha, biri aldı lan çocuğu. Kim aldı çocuğu?
Goodbye.
Şimdi gerçekten çocuğundan ayrıldı öyle mi?
All right, Sam. Take me home to Lockne.
Paket et beni. Evet, şimdi bu kızı paket edip götüreceğiz. Ya da evet öyle olacak. Çünkü bebek yüzünden ayrılamıyordu. Paket edebiliyoruz şu an.
Sam, would you sit me up?
<laughs> Yine bir paket vakamız var.
I haven't been outside in a long time. It's just too much to take in all at once.
Are you sure? Thought you might be claustrophobic after your time in the rubble.
I'll be fine, so long as I can see out of the bag. The warmth of the light, the touch of the wind, the scent of the world.
Kapa kapa.
Lucky you. The two of you are still connected.
Okay, Sam. Let's go.
Hadi bakalım. Haydi beklemeye gerek yok. Haydi haydi hızlı. Pakette de götürelim kızı. Kardeşinin yanına. Vay be. E buradaki malzemeler ne olacak? Yedek depo olarak duracak mı burası? <laughs> Kız niye öyle gibi gözler kapalı? Ulan sen. Var ya, çekecek şey değil senin hayatına. Ya birçok karakter gördüm, birçok hero gördüm ama Sam gibi olmak en son isteyeceğim şeylerden biri. Evet. Videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki video, bir sonraki bölümle devam edecek efendim. Bay bay.